Sür ya da öl. Geliyorlar peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl. Şehrin dışına doğru sür, geliyorlar peşimdeler. Onlar hiç beni dururken göremeyecekler. Yerimiz oldu alçaktan yüksek tepeler. Parlamaya devam ederim, olamaz engel. Şehre baş kaldırır gibi dök asfalta likör. Peşimdekileri atlatıyorum bütün gün. Gamazlık yok, vermiyorum ona yön. Dalı sonuna kadar kökle, sür ya da öl. Avcılarım bana olur ha. Atarım pusuda yatan bütün kaşarlara ah. Sarıp sarmalarım tüm kağıdı ve balyaları, bunu sayarım kar. Kazandığımı görmekten nefret ediyorlar. Shine, shine, karma, look, siftah, go, yuvarlak people, bela, boys, karambol. Bir plan yok ve silah boş. Geliyorlar peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl.
Hepsi peşimizde sür, elimizde mühür. Etiketi fişi sikimizde mi gibi görür. Dedim çizgilerini şeridin etim teneffüs. Elimdeki yeşil şeyi dedim üstlerine sür. Ekiplerin tersizlere dön. Düşün teşebbüs hep bezi çürüken de tüm ülkenin deme düş. Tebessümle sür şu rapin üstüne ya da öl. Karat gözünü ve kalabalığı yarara yör. Çarpışmaktan hasar alan araba araba. Senin yanındayım fakat en temizi yaşa gör. Karadan elimden ne gelirse yemin sana söz. Ama önce yan öyle böylesi gelir ama tür. Yeni şehir yeni yüzler yeni günle gelir. Sürsen tüketirken elindeki gücü yüreğindeki yük güven içgüdülerine çıkış şüpheli tüm yüzler üzerinde gözüm ben mükemmele sürüzülme.
Geliyorlar peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl.